إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Hamd, bütün övgüler yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah Tebareke ve Teala içindir. Ona hamd ederiz. Ondan yardım ve bağışlanma dileriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüğünden ona sığınırız. Allah bir kimseyi doğru yola iletti mi, artık onu ondan başka saptıracak yoktur. Allah bir kişiyi saptırdı mı da artık onu ondan başkası doğru yola iletemez. Ben şahitlik ediyorum ki Allah'tan başka ibadet edilmeye layık hak mabut yoktur. O tektir ve onun ortağı yoktur. Ve yine şahitlik ediyorum ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür.
Ey iman edenler! Rabbinizden hakkıyla sakının. Allah'tan nasıl sakınılması gerekiyorsa öyle sakının. Ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Ey insanlar! Sizleri tek bir nefisten yaratan, sonra ondan eşini yaratan, sonra o ikisinden pek çok kadınlar ve erkekler yaratıp yayan Rabbinizden sakının. İsmiyle birbirinizden isteklerde bulunduğunuz Allah'tan korkun. Akrabalık bağlarına riayetsizlikten de sakının. Şüphesiz ki Allah üzerinizde bir gözetleyicidir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve dosdoğru söz söyleyin. O da sizin halinizi ıslah etsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşa ermiş olur. Bunlardan sonra sözlerin en doğrusu Allah'ın kelamı. Yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en şerlileri dinde sonradan icat edilen işlerdir. Dinde sonradan icat edilen, sonradan ihdas edilen, sonradan uydurulan bütün işler bidattir. Bütün bidatler sapıklıktır. Bütün sapıklıklar da ateşte, cehennemdedir. Ey Allah'ın kulları! Bizler farkında olmasak da, bizler gözlerimizi yumup, başımızı kuma gömüp, gaflet içerisinde oyalanmaya devam etsek de, Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'nın bizlere vaat ettiği hesap günü haktır. Bizler onu görmezden gelsek de, hesap gününü düşünmek istemesek de, bu dünyanın debdebesine, bu dünyanın şaşasına, renkliliğine, lezzetlerine, şehvetlerine gömülüp gitsek de, gaflet ile gözlerimizi yumup, hatırımıza, kalbimize hesap günün olacağını getirmesek de, Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'nın vaadi olan hesap günü haktır. Ve gelmekte olan her şey yakındır. Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'nın önüne çıkıp, yaptığımız ve yapmadığımız her bir şeyden, söylediğimiz ve söylemediğimiz her bir sözden, kalbimizle itikad ettiğimiz ve kalbimizle akdettiğimiz her bir amelden onun önünde hesap vereceğiz. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İnsanlara hesapları yaklaştırıldı. Halbuki onlar gaflet içerisinde yüz çevirmeye devam ediyorlar. Evet, hesap yaklaştırıldı. İqtarabeti's sâ'atu ve enşakkal kamer. Kıyamet yaklaştı ve ay ikiye bölündü. Ay yarıldı. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala buyuruyor, diyor ki: وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقِّ.
Allah'ın hak olan o vaadi, hesap günü, kıyamet günü, hesaptan sonra insanların amellerinin karşılığını alacağı o gün, ceza günü yaklaştırıldı. فَاِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ أَبْصَارُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O gün geldiği zaman bir de bakarsın, kafirlerin gözleri fal taşı gibi açılmış. Kafirlerin gözleri yerlerinden fırlayacak gibi olmuş. Ya veylena, ya veylena, bize yazıklar olsun derler. Bize yazıklar olsun. Kad kunna fi gafletin min hâdâ. Bizler bugünden gaflet içerisindeydik. Bel kunna zalimin. Hayır, hayır. Hatta bizler bugünü yalanlayarak ve gaflet içine dalarak büyük bir zulüm içinde zalimlerdendik. Bizler o günü uzak bile görsek, kendi üzerimize kondurmasak da Allah Tebareke ve Teala'nın bu vaadi yakındadır. İnnehum yaravnehu ba'ida. Onlar bu vaadin gerçekleşmesini uzak görüyorlar. Ve narahu kariba. Oysa biz onu yakın görüyoruz. Yevme tekûnus semâ'u kel muhl. O gün gökyüzü eritilmiş bir kurşun gibi olur. Ve tekûnul cibâlu kel ihn. Dağlar da atılmış yün gibi olur. Ve lâ yes'elu hamîmun hamîmâ. O gün hiçbir dost, hiçbir dostunun halini hatırını soramaz. Allah Tebareke ve Teala'nın vaat ettiği bugün kardeşlerim yakındır. Rabbimizin önünde çıkıp bu dünyada yaptıklarımızdan hesap vereceğiz. Sözlerimizden hesap vereceğiz. Kalbimizden geçirdiklerimizden hesap vereceğiz. Amellerimizden hesap vereceğiz. Yaptıklarımızdan ve yapmadıklarımızdan hesap vereceğiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, diyor ki: La yezulu kadema ibni Adem yevmel kıyame min indi rabbihi hatta yus'ele an hamsin. Kıyamet günü Ademoğlu şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe Rabbinin yanından hiçbir yere kıpırdayamaz. Bütün insanlar, Ademoğlunun tamamı kıyamet günü Rableri Allah Tebareke ve Teala'nın huzurunda şu beş şey ile alakalı sorguya çekilmeden serbest bırakılmazlar. An umrihi fîmâ efnâ. Ömründen sorulur. Onu nerede harcamış diye. Ve an şebâbihi fîmâ eblâh. Ve gençliğinden sorulur. Onu nerede tüketmiş diye. Ve an mâlihi. Ve malından sorulur. Min eyne iktesebehu. Onu nereden kazanmış diye. Ve fîmâ enfakahu. Ve onu nerede harcamış diye. Ve mâzâ amile bimâ alim. Ve öğrendikleriyle, bildikleriyle ne amel etmiş diye.
Bizler hepimiz ey Allah'ın kulları, Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'nın önünde bu beş şeyden hesaba çekileceğiz. Ömrümüzü nerede harcadığımız sorulacak. Gençliğimizi nerede tükettiğimiz sorulacak. Ya Rabbi ben işimde gücümde bir adamdım. Evimle, çoluğumla çocuğumla meşguldüm. Kimsenin malında, mülkünde, karısında, kızında gözüm yoktu cevabı. O gün alemlerin Rabbinin indinde geçerli cevap olmayacak. Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nerede harcadın? Bu kazandığın malı nereden kazandın? Ve kazandıktan sonra nereye harcadın? Nereye infak ettin? Sonra öğrendiğin şeylerle ne ilim ettin? Öğrendiğimiz bilgiler, derslerde dinlediğimiz, kitaplarda okuduğumuz, sohbet meclislerinde, vaaz nasihatlerde dinlediğimiz bilgiler, Allah'ın kitabından öğrendiğimiz ayetler, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğrendiğimiz hadisler, bunlarla ne yaptın? Bu bildiklerinle, bu ilminle ne amel ettin? Bu sorulacak. Bizler kardeşlerim, bugünden Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'nın huzuruna çıkmadan önce, bu soruların cevabını vermek için orada ayağımız birbirine dolaşmadan, dilimiz dolaşmadan önce bu dünyada bu soruların cevabını hazırlayalım. Alemlerin Rabbi Allah Tebareke ve Teala'nın önünde hesaba çekilmeden önce burada kendi nefsimizi hesaba çekilelim. Bugün kendisini hesaba çekenler, yarın onların hesabı daha kolay olacaktır. Bugün gaflet içerisinde yüz çevirenler, Allah'ın hesabını görmezden gelenler, hiç hesap olmayacakmış gibi yaşamaya devam edenler, ömürlerini nerede harcadığına bakmayanlar, gençliklerini nerede tükettiklerine dikkat etmeyenler, nereden kazandıklarına, nereye harcadıklarına itibar etmeyenler, öğrendikleri ilimleriyle amel edip etmemelerini umursamayan kimseler, yarın Allah Tebareke ve Teala'nın önünde hesap ve cevap veremeyecekler. Söyleyeceklerim bunlardı. Allah Tebareke ve Teala'dan kendim ve sizler için bağışlanma dilerim. Siz de ondan bağışlanma dileyin. Rabbiniz gafur ve rahimdir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvâne illa alel zalimin. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Veliyyus salihin. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu seyyidü veledi Adem ecma'in. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ey Allah'ın kulları! Yüce Rabbiniz Allah Tebareke ve Teala şöyle buyuruyor.
Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad. Ey iman edenler! Allah'tan sakının, Allah'tan korkun ve her nefis yarın için ne hazırladığına bir baksın. وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ خَب۪يرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Allah'tan sakının, Allah'tan korkun. Zira Allah sizin yapıp ettiklerinizden haberdardır. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Sakın, sakın sizler de Rablerini unutanlar, sonra Rablerinin de kendilerini unuttukları kimseler gibi olmayın. وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İşte onlar fasıkların ta kendileridir. La yestevi ashabun nari ve ashabul cennet. Cennet halkıyla, cennet ashabıyla cehennem ashabı hiçbir olur mu? Ve ashabul cenneti humul faizun. Cennet ashabı, cennet halkı, işte onlar gerçek kurtuluşa erenler olacaktır. Seleften bazıları şöyle diyorlardı. Allah Tebareke ve Teala'nın önünde öncekiler ve sonrakiler, Adem oğlundan kıyamet gününe kadar yaşamış olan bütün insanlar şu iki meselenin hesabını vermedikçe bir yere ayrılmazlar. Deminki zikredilen hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Adem oğlunun tamamının hesaba çekileceği meseleleri zikretmişti. Seleften birisinin bu sözünde zikredilen şey de dinin aslı ve esasını teşkil eden, Allah Tebareke ve Teala'nın bütün rasullerini kendisi için gönderdiği, bütün kitaplarını kendisi için indirdiği, cenneti ve cehennemi kendisi için yarattığı, insanları kendisi sebebiyle müminler ve kafirler diye ikiye ayrıldığı, imtihanın esas konusu olan meseleden bahsedecektir. Diyor ki seleften birisi, bütün insanlar, öncekiler ve sonrakiler, Allah Tebareke ve Teala'nın önünde şu iki mesele hakkında hesap vermeden, şu iki sorunun cevabını vermeden bir yere ayrılmazlar. Onların muhatap olacakları sorunun birincisi, مَاذَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ. Dünyadayken neye ibadet ediyordunuz? Neye tapıyordunuz? İbadetinizi yönelttiğiniz merci, kendisine taptığınız, tapındığınız ilahınız kimdi? Kime yalvarıp yakarıyordunuz? Kimden medet imdat istiyordunuz? Kime adak adayıp kurban kesiyordunuz? Kime tevekkül edip muhabbet besliyordunuz? Korkunuz, ümidiniz, rahbetiniz, rağbetiniz kimeydi? Mâzâ kuntum ta'budûn. Dünyada kime ibadet ediyordunuz? Muhatap olacakları ikinci soru da bime ecebtumul murselin. Kendinize gönderilen rasullere ne şekilde karşılık verdiniz? Rasullere nasıl icabet ettiniz? Onlara itaat edip emirlerini yerine mi getirdiniz? Yoksa onların emirlerini ardınıza atıp hayatınıza olduğu gibi yaşamaya devam mı ettiniz? Mâzâ kuntum ta'budûn. Neye ibadet ediyordunuz sorusu kardeşlerim, dinin aslı ve esası olan La ilahe illallah sözünün karşılığıdır.
Bime eceptumul murselin ise Rasullere nasıl karşılık verdiniz? Muhammedun Resulullah'ın karşılığıdır. Neye ibadet ediyordunuz? Yani la ilahe illallah tevhid demektir. Rasullere ne şekilde karşılık verdiniz? Yani Muhammedun Resulullah mutabaat demektir. İşte bu ikisi gerçekleşmeden kulun bu dünyada yaptığı hiçbir amel kendisinden kabul edilmeyecektir. Neye ibadet ettiği ve kendisine gönderilen Resul'e nasıl karşılık verdiği. La ilahe illallah'ı tahkik ederek, sadece Allah'a ibadet ederek, مَاذَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ cevabı sorusunun doğru cevabını vermiş olur kul. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ittibayı tecerrüd ederek, sadece ona ittiba ederek, ittiba edilecek yegane merci olarak onu görerek, Muhammedun Resulullah'ı tahkik eden kul, bime eceptumul murselin, Resullere nasıl karşılık verdiğiniz, nasıl cevap verdiğiniz sorusunun karşılığını vermiş olur. İşte İslam dininin aslı ve esası bu ikisidir kardeşlerim. Birincisi, neye ibadet ediyordunuz? Yani la ilahe illallah. İkincisi, Resullere ne şekilde karşılık verdiniz? Yani Muhammedun Resulullah. İslam dininin aslı esası da budur. Sadece Allah'a ibadet etmek ve Allah'a sadece Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, sadece bize gönderilen Resulün gösterdiği gibi ibadet etmek. Bunlardan sonra ey Allah'ın kulları, Rabbiniz Allah Tebareke ve Teala Peygamberiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ediyor. Melekler de ona salat ediyorlar. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekler Nebi sallallahu aleyhi ve selleme salat ediyorlar. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve ona çokça selam getirin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim bana bir defa salat ederse Allah ona bunun karşılığında 10 defa salat eder. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
İşte mi temas? Saflarımızı düzgün yapalım. Safların düzgün olması namazın tam olmasındandır. Topuklarımızdan hiza alalım. Aralarda boşluk kalmasın. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.